Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir lokum yapacağız sizlerle birlikte. Cevizli lokum yapacağız, narlı. Ee, bunun için ben iki adet nar böyle küçük küçük doğradım. Narı biliyorsunuz e, doğrama şekli var. Bu başlarını ve ucunu e, iki tepesinden kestikten sonra e, çizgilerinden çizikler atıyorum ve şöyle ayırıp e, kaşıkla üzerine vurduktan sonra e, narlarımız böyle dökülüyor arkadaşlar. E, ben ilk başta bunu e, yaparken de çekmek istemiştim ama çektikten e, narlarımı böyle parçaladıktan sonra aklıma geldi çekim yapmak. İlk olarak narlarımızı böyle parçaladık. Bunun için bir su bardağı şeker, yarım su bardağı da nişastaya ihtiyacımız var. Buğday veya mısır hiç fark etmez arkadaşlar. Ve şöyle de cevizimiz var. Şimdi cevizimizi şöyle bir bardak yardımıyla e, iri olacak şekilde e, döveceğiz. Normalde ben robottan geçiriyorum ama robotta çok ince oluyor. Bunun için bir buzdolabı poşetine koyup bardakla ezmek en ideali arkadaşlar. Bunu da alıyorum şimdi, narlarımı blenderdan bu şekilde geçireceğim. Daha sonra bunun suyunu şöyle süzgeç koyduğum bir tencerenin üzerinde süzgeçten narlarımı süzdüreceğim arkadaşlar. Hemen bir robottan geçirelim narlarımızı. Bakın tam böyle e, blenderdan geçirmiş olduğum narımı bir kaşık yardımıyla şöyle süzgeçten geçiriyorum. Çekirdeklerinin yüzeye çıkmasını sağlıyorum. Yaklaşık iki su bardağı kadar narımız olması gerekiyor. Tam şöyle iki yüz miligramlık bir bardak ölçüsüyle ölçtüm. E, tam iki su bardağı geldi arkadaşlar. Hemen içerisine şöyle yarım su bardağı kadar nişastamı ekledim. Yine bir su bardağı kadar da şekerimi ekliyorum. Ve güzelce bunu çırpıcıyla böyle çırpa çırpa koyulaşıncaya kadar kaynatacağım. Koyulaştıktan sonra ocağımın en küçük yerine alacağım. Ee, yarım saat kadar böyle kaynata kaynata, karıştıra karıştıra kaynatacağız arkadaşlar. Ee, çok güzel bir kıvam olacak. O kıvamı yakaladıktan sonra da cevizle buluşturacağız. Şimdi koyulaşıncaya kadar bir kaynatalım. Bakın lokumumuz tam kıvamını aldı. Ee, şimdi böyle kısık ateşte yarım saat karıştırarak kaynatacağız arkadaşlar. Bakın yarım saattir böyle ara ara karıştırarak, ocağın altı çok hafif Küçücük, en küçüğün en e, kısığına getirdim. Böyle karıştıra karıştıra pişirdim. Yarım saat sonunda şöyle iri kıyılmış cevizimizi de ekliyoruz. Güzelce bir daha karıştırıp tabağımıza dökelim. İçine de biraz Hindistan cevizi koydum. Şöyle bir karıştırdım. Bakın biraz sert kıvam yaptım. Ben özellikle sert yaptım. Çünkü elimle biraz soğuduktan sonra böyle şekillendirmek istiyorum arkadaşlar. Hani bu e, kuru yemişçilerde satılan böyle e, bunun her çeşit meyvasından olan lokumlar var ya. Bunu e, normalde nişastaya buluyorlar. E, biz de bir kısmını böyle Hindistan cevizli, bir kısmını da nişastaya bulayarak yapacağız. Şu şekilde. Ceviz de nara o kadar çok yakıştı ki arkadaşlar. Eğer koyu bir kıvam yaparsanız da böyle kare bir e, kabın içerisine, alt zeminine Hindistan cevizi serpiştirin. Üzerine dökün. Daha sonra e, iyice soğuduktan sonra da onu küçük küçük minik minik kareler halinde kesin arkadaşlar. O da çok güzel bir model oluyor. Ben e, çocuklar bunu daha çok seviyorlar. Bu tarz e, biz bu kuru yemişçilerde çok sık aldığımız bir lokumdu bu. Bunu da artık evde yapmaya karar verdim. Çünkü artık e, hazırların içinde neler var neler yok bilemiyoruz. Onun için bu şekilde evde lokumumuza kadar, kahvenin yanına koyduğumuz lokumumuza kadar kendimiz yapmaya karar verdik arkadaşlar. Bakın çok da güzel, ele yapışmayan bir e, kıvam oldu. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu böyle Hindistan cevizine buluyoruz ve tabağımıza diziyoruz. Şimdi yine elime bir tane daha aldım. Bunu da şöyle nişastaya buluyorum. Bakın normal, e, aynı dışarıda satılanların görünümü de aynı. Lezzeti ondan daha da güzel arkadaşlar. Buna inanabilirsiniz gerçekten. Ceviz yerine fındık koyabilirsiniz. Şam fıstığı koyabilirsiniz. Zaten dışarıda satılanlar şam fıstıklı biliyorsunuz. Ama ceviz de nara gerçekten de çok yakıştı. Şöyle fazlalığını çırpıyorum ve bakın harika bir lokum elde ettik arkadaşlar. Bunları bu şekilde bitireceğim. Daha sonra sunumda bir arada olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bakın tekrar bir daha elimle yuvarlıyorum. Nişastaya buladıktan sonra tekrar elimi sürüyorum ki e, nişastası hem azalsın hem de birazcık gitsin diye. Daha sonra şöyle kenarlarından kesiyorum ve gördüğünüz gibi bu hazırı arkadaşlar. Bunun gördüğünüz gibi çivilisi, e, kivilisi de var, portakallısı da var. Bu da bizim yaptığımız. E, bunlar biraz daha sert. Bu yumuşacık, gerçekten de ağız tadınıza, damağınıza çok yakışacak bir lezzet arkadaşlar. Bakın yenisiyle, pardon ev yapımıyla hazır satılanın arasındaki farkı görebiliyorsunuz. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Harika bir lezzet. Hemen şimdi biz sunum tabağımızı hazırladık. Şimdi şöyle tabağımızı da getirelim. Daha sonra içinden bir lezzet testi yapalım arkadaşlar. Hep beraber içini de size göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi yumuşacık, tam bir lokum kıvamında harika bir e, lokum yaptık bugün sizlerle birlikte. Meyveli lokum. Siz dilediğiniz meyvelerle de bunu deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. E, bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın efendim.